Bunun adı pambık şeker. Bunun adı beraber pambık şeker. Almazsanız canınız çeker. Cebinizde para varsa onu da çeker.
Bize şimdilik gerek. Şimdilik.
Makineye fazla yanaşmayın. Üzerinize şeker serper. Sıranızda güzelce durursanız pamuk şeker yapan Salim Hoca sizi daha çok sever. Haydi bakalım.
Şimdilik.
Mi vardı bu?
Yok, imamlık esnasında oldu. Ee, kızımızın şöyle şöyle esti kaymakamım.
Nereden esti hocam sorması ayıp.
Küçük kızım var. O zaman ilkokula gidiyor. Pir Reis İlköğretim Okulu'na. Eşimle birlikte e, çocuğumun kutlamasına gittik. yirmi üç Nisan kutlaması vardı. Kutlama bitti. Okuldan çıktık. Okulun köşesinde böyle bir arkadaş aynı benim gibi böyle durmuş. Biz ilk önce korktuk. Kalabalık olunca başında dedik, acaba kaza mı oldu? Bir bakalım dedik. Bir baktık ki arkadaş böyle makineyi kurmuş. Pamuk şeker yapıyor çocuklara. Hanım dedi ki eşim, dedi sen bunu sen de yaparsın dedi. Oradan bize bir ilham oldu. Sonra makinenin yanındaki e, şeyi, telefon numarasını aldım. Arkadaşın aradık. Makinemizi aldık getirdik. Şu anda dört yıldır falan şey yapıyorum yani.
Yani siz imamlığı bıraksanız bu işe de girebilirsiniz.
<laughs> Yok, imamlığı bırakmam. İmamlık baş mesleğim. Onu severek yapıyorum ama Allah razı olsun.
Yok efendim, hocam, hocam bayağı ünlü zaten. Siteler Camisi Karaman'da
Öyle mi? Evet.
Hocam hoş geldin.
iyidir yani.
Hocam, hocam nasılsınız?
Nasılsın?
İyisiniz?
İyisiniz?
İyiyiz hocam, sizler nasılsınız?
Bereketli olsun inşallah.
Allah razı olsun hocam, sağ olun inşallah.
Buradan şimdi ne kadarlık çıkaracaksın hocam? Kaç, kaç kişilik çıkaracaksın?
Ne kadar çocuk olursa arka arkaya yapacağız yani.
Şey,
Çocuklar sıraya geçecekler. Ya norm şeker e, kaymakamım, başka bir şey yok.
ne bunun şeyi? Şeker. Baş,
Şekerden başka bir şey yok. Bazen işte içine ben genelde kullanmıyorum da renk kattığın zaman hangi rengi katarsanız o renkte çıkıyor pamuk şeker. Ama biz yok, hiçbir şey yok.
şeker başka bir şey yok ya? Başka bir şey var mı? Su, su.
Sadece şeker. Su mu hiçbir şey yok onun.
Allah Allah.
İçerisinde ısıtıcı var bunun. Isıtıcıyı açtığımız zaman bu e, başlık dönüyor. İçerisindeki ısınan şeker aynı karamele olduğu zaman böyle döndüğü zaman ip şeklinde bu kenara bu şekilde pamuk şekeri atıyor. Hemen biraz açalım. Lalalala. Bunun adı pambık şeker. Pamuk değil kaymakamım, dikkat edin buraya. Pambık şeker. Almazsanız canınız çeker. Cebinizde para varsa onu da çeker. Makineye fazla yanaşmayın. Üzerinize şeker serper. Sıranızda güzelce durursanız pamuk şekeri yapan Salim Hoca sizi daha çok sever diyoruz. Bu şekilde veriyoruz kaymakamım. Lütfen.